Boca Trade kanalında anlatılanlar ve gösterilenler yatırım tavsiyesi değildir.
Bugünkü videomuzun içeriği de arkadaşlar demo hesapta risksiz işlemlerle pratik yapmak. Şimdi pratikleri yapıp kendimizi geliştireceğiz. Daha sonrasında kendimizi hazır hissedersek eğer ona göre yatırımlarımızı yapacağız. Riski en aza indirmeye çalışacağız. Şimdi burada beş dakikalık grafiğimiz açık. Önce bir arayüzle başlayalım şöyle. Neler var, nelere dikkat edilmeli. Arayüzü hızlıca kolayca anlatayım. Daha sonrasında birkaç işlem alarak hem arayüzü tanıyalım hem de işlem pratiğimizi arttıralım değerli arkadaşlar. Şimdi mesela sol tarafta görmüş olduğunuz yer işlemler menüsü. Yani geçmiş işlemlerinizi sol üst köşede bulunan işlemlere tıkladığınızda görüntüleyebilirsiniz. Yenilikler. Bakın burada mesela e, neler paylaşılıyorsa güncel olarak haberler, arayüz güncellemeleri vesaire buralardan erişebilirsiniz. En iyi yatırımcılar kısmına tıkladığınızda globalde sıralamaya girmiş olan, gerçek hesapta da işlem açtığınızda burada net kazancınızı gösteren en iyi yatırımcılar bölümüdür. Turnuvalar değerli arkadaşlar, burada günlük ücretsiz turnuvalar vesaire var. Bakın mesela on beş saati kalmış bunun. yirmi dört saatte bir yenilenir bu. Direkt olarak kayıt olabiliyorsunuz. Daha sonrası kayıt olduğunuzda da demo hesaba tıkladığınızda alt tarafta kayıt olduğunuz turnuva da görünecek. Şimdi burada turnuvaya katıldığınızda, bu ücretsiz bir turnuva zaten. Ödül fonu toplamda on bin sekiz yüz lira dağıtılacakmış. Başlangıç bakiyeniz yüz lira. Yani yüz lirayla turnuvaya katılan kişiler arasında en üst sırada olursanız birinci sıraya bin dört yüz lira bedavadan veriyormuş. İkinci sıraya dokuz yüz on sekiz lira, üçüncü sıraya yedi yüz lira vesaire, böyle baktığınızda yirminci sırada olsanız da havadan yüz yetmiş lira para geliyormuş. Mesela ellinci sıralar kırk lira vesaire alıyormuş. Turnuva bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Liderlik panosuna da bizi işlemi aldığında, turnuvayı aldığında burada da arkadaşlarımızı görüntüleyebileceğiz. Piyasaya tıkladığınızda da burada da zaten gerekli Bino coinleriniz olduğunuzda bunları satın alabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde herhangi para yatırmanıza vesaire gerek yoktur. Bonuslar kısmını ilerleyen dönemlerde anlatacağım. Eğitim kısmına da tıkladığınızda burada arayüz eğitimlerinizi göreceksiniz. Şimdi burada değerli arkadaşlar kısaca arayüzü burada tanıttık. Sağ tarafta da tutar kısmı, burada tutarlarımızı minimum otuz dört lira olacak şekilde, bu dolara göre güncelleniyor. En son otuz dört lirayken güncellenmişti. İlerleyen dönemlerde kırk lira elli lira olacağını düşünüyorum. Ben burada yüz yirmi lirayla başlayacağım.
Saate böyle tıkladığınızda bir dakikalık, iki, üç, dört ve beş dakikalık işlemleri bu şekilde seçebiliyorsunuz. Sol tarafa geçerseniz eğer on beş dakika, otuz dakika, kırk beş dakika ve bir saatlik işlemler açabiliyorsunuz. Bir, bir dakikalık işlemlerle devam edeceğiz şimdi. yüz yirmi lira yukarı yönlü gelecek dedim ve yukarı yönlü bir işlem aldım değerli arkadaşlar. Şimdi toplamda bakın altı saniye beş saniye sayıyor ama sol tarafta bakın çift sıfır otuz dört, otuz üç, otuz iki diye geriye düşüyor. Aslında bizi ilgilendiren saat dilimi bu. Ekranda buradan takip edersiniz. Eğer işlemler sekmesine girerseniz de burada net şekilde kaç saniye kaldığını net bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Burada da yazıyor arkadaşlar. yüz yirmi liralık işlemde bize yüzde seksen ikilik oranda kar payı sunuyor. Burada da yazıyor zaten. yüz yirmiye iki yüz on sekiz lira kırk kuruş verecekmiş. Yani burada net karımız artı yüz lira olacak. Böyle pratiklerimizi yaparak burada kalem var mesela. Kalemi aldığınızda yatay olarak bir destek bölgesi, direnç bölgesi tanımlayabilirsiniz. Mesela en tepe noktalara birer kırmızı attım. Daha sonrasında çizmeyi bırak dedim. Tekrar yataya geldim. Yeşili tekrar aldım. En alta bir destek attım. Daha sonrasında destekte çalışan noktalarımı belirledim. Şimdi yatay bir kanal oluşturdum. Mesela şu anda kırmızıyı, yani direnci patlattığı için yukarı yönlü gittiği için yukarı yönlü işlemlere devam edilir. Bir üstteki direnç kullanılır. Buradan aşağı yönlü bir işlemle devam edilir. Fakat buraya kadar çıktı. Buradan aşağı yönlü inmez de yukarı yönlü giderse değerli arkadaşlar, yani buradan çıktı, bu bölgeden yukarı yönlü devam ederse işlem yönüm yukarı olacaktır. Direnci patlattı, yukarı yönlü devam ediyor anlamı taşıyacaktır. Fakat buradaki beklentimiz şu şekilde: İlk direnci patlattı, yukarı yönlü gidiyor. Burada ikinci direnç var. İkinci dirençten tekrar düşüşle devam eder diye bir beklenti içerisindeyim. Ona göre de ilerleme sağlayacağım. Bu şekilde demo hesapta hiçbir kaybınız olmadan pratiklerinizi yapabilirsiniz. Demo hesap sıfırlanabilir. Daha sonrasında buradaki kutucuktan yenile butonuna bastığınızda üç yüz kırk bin lira tekrardan bakiye olarak yüklenir arkadaşlar. Ama bunun için e, tamamen hesabınızı sıfırlamanız lazım. Sıfırlamadığınız süre boyunca zaten kendiniz ücretsiz bir şekilde arayüzde test edersiniz. Çizimlerinizde yaparsınız. İlerideki videolarda indikatörleri ekleyip onlara göre işlemler nasıl alınıyor bunların bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Kripto İ D E X yedi yirmi dört çalışan bir varlıktır. Artı butonuna bastığımızda burada arkadaşlar birçok varlık bulunur. Bunların oranları yüzde seksen seksen iki aralığındadır. E, akşam on ikiden sonra on birden sonra bunlar bir anda yüzde otuz ikiye düşebiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor.
Sol alt köşede zaman dilimini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bir dakikalık zaman dilimine geçtim. Şöyle baktığınızda bir dakikalık zaman. Şimdi beş dakikaya geçersem beş dakikalık mum grafiğinde bana gösterir. Bunu saatlikte günlükte bakabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Arayüz ve işlemler bu şekilde. Burada mesela şöyle yirmi bire de aşağı yönlü işlem açarsanız bakın burada on dört dakika geriye sayıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burayı tekrardan yirmi kırk yedi yaparsam, yani bir dakikalık işlem alırsam bundan sonraki tekrarlarda bir dakikalık işlem açıyor olacaktır. Aşağı tarafta görüyorsunuz elli iki saniyesi kaldı. Bu şekilde değerli arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Demoda işlem açmak bu kadar basit. Kendinizi bu şekilde canlı yayınlarımıza katılım sağlayarak geliştirebilirsiniz. Her gün YouTube'da ve Telegram'da Boca Sinyal kanalında ücretsiz bir şekilde eğitimlerimiz oluyor. Bunlara katılım sağlayıp kendinizi geliştirebilirsiniz. V I P kanalımıza da tamamen ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekenler referans linkimizden üye olup kendi hesabınıza yükleme yapmanız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Tamamen ücretsiz V I P gruba katılım sağlayabileceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.